Mutfak deneyiminizi dönüştürecek meyveleri zahmetsizce soyma, kesme ve sunma sırlarını keşfedin. Bu basit teknikler masanıza şıklık katarken zaman kazandırır. Herkesin kolayca uygulayabileceği bu akıllı püf noktalarıyla sıradan meyvelerin nasıl olağanüstü hale geldiğini izleyin. Hadi başlayalım. Portakalı masanın üzerinde yuvarlayın, avuç içinizde hafif baskı uygulayarak. Normal bir çorba kaşığı alın ve kabuğu önce sapıyla, sonra ana kısmıyla dikkatlice kaldırın. Pürüzsüz bir hareketle, kaşığı kabuğun altında çemberleme yaparak eti kabuktan ayırın. Kabuğun ilk yarısını çıkarın, ardından işlemi ikinci yarısıyla tekrarlayın. Hızlı, temiz ve sıçratmadan portakal soymanın mükemmel yolu. İşte veya dışarıda yemek istiyorsanız portakalı kabuğunun içine geri koyun. Portakalı soyduktan sonra parmaklarınıza biraz karbonat uygulayın. Nazikçe ovalayın ve suyla durulayın. Karbonat narenciye asitlerini nötralize ederek pullanmayı ve kaşıntıyı önler. Karpuzun çevresinde saplı bir sepet oluşturacak şekilde dikkatli kesimler yapın. Etini çıkarın. Dondurma kepçesi kullanarak karpuz etini çıkarın, mükemmel toplar oluşturun. Kalan eti normal bir kaşıkla çıkarın. Keskin bir bıçak kullanarak sepetin kenarlarını ve sapını güzelce şekillendirin. Sepeti renkli meyvelerle doldurun, elma dilimleri, mandalina dilimleri, muz parçaları, üzüm ve karpuz topları. Bu parlak yaz lezzeti, herhangi bir şölen masasının gerçek bir süsü olacaktır. Narın üst kısmını sapıyla birlikte kesin. Meyvenin doğal kenarları boyunca dikkatli kesikler yapın. Kenarları nazikçe çekerek narı taç yapraklı bir çiçek gibi açın. Sulu taneler bozulmadan kalacak ve sunumunuz misafirleri özgünlüğü ve güzelliğiyle şaşırtacak. Nar tanelerini temiz bir kilitli torbaya aktarın ve sıkıca kapatın.
Elinizle dikkatlice taneleri ezin veya merdane ile torbanın üzerinden geçerek suyu çıkarın. Torbanın küçük bir köşesini kesin ve zengin yakut kırmızısı suyu bir bardağa dökün. Sıçratmadan ve meyve sıkacağını uzun süre temizlemeden sağlıklı bir içeceğin tadını çıkarın. Narı boylamasını ikiye kesin. Bir yarısını alın ve taneleri aşağı bakacak şekilde derin bir kaseye çevirin. Kabuğa tahta bir kaşık veya çubukla eşit şekilde vurun. Tüm tanelerin fazla sıçrama veya çaba olmadan kolayca kaseye düştüğünü izleyin. Temiz yakut taneler saniyeler içinde yemeğe hazır olacak. Çileklerin saplarını elle çıkarmak yerine normal bir plastik pipet alın. Tek hareketle sadece sapı çıkarmakla kalmayacak, aynı zamanda sert beyaz özden de kurtulacaksınız. Avokadoyu her zamanki gibi açın. Çekirdek sıkı tutunmuşsa bıçağın ağzıyla dikkatlice vurun ve çevirin, kolayca bıçakla çıkacaktır. Muzun üzerinde meyve boyunca uzanan doğal kenarı bulun. Bu kenara sanki bir sivilceyi sıkıyormuş gibi parmaklarınızla nazikçe bastırın. Kabuk bu noktada kolayca patlayacak, muzu açmanıza izin verecek. Muzun küçük bir ucunu kesin ve kabuğu bir kitap gibi açarak farklı yönlere doğru dikkatlice çekin. Basit ve hızlı. Ev yapımı vakum paketleme kullanarak kesilmiş meyvelerin tazeliğini uzatın. Torbayı kenarında küçük bir boşluk bırakarak neredeyse tamamen kapatın. Bu boşluğa normal bir plastik pipet sokun ve torbadan havayı dikkatlice emin. Torba dilimlerin etrafında sıkıştığında fermuarın kalan kısmını hızlıca kapatın. Satın aldıktan hemen sonra muz saplarını alüminyum folyo ile sarın. Folyo, meyvelerin olgunlaşmasını ve bozulmasını hızlandıran bir gaz olan etilenin salınımını önler. Hindistan cevizinin üstünde üç küçük nokta bulun. Bir biz veya sağlam çivi kullanarak bu noktalarda delikler açın. Hindistan cevizini ters çevirerek ferahlatıcı Hindistan cevizi suyunu bir kaseye akıtın. Şimdi Hindistan cevizinin ekvatorunun etrafına çekiçle nazikçe vurun, iki eşit parçaya ayrılana kadar ve taze Hindistan cevizi etinin tadını çıkarın. Bir limondan saplı üst kapağı ve istediğiniz sayıda dilimi kesin.
Kalan limon kısmının kesik yüzeyini kesilen kapakla kapatın ve bir kürdan ile sabitleyin. Kabuğun doğal koruması, kurumasını önleyecek ve limonun sululuğunu bir sonraki kullanıma kadar buzdolabında koruyacaktır. Kivinin üst kısmından küçük bir kapak kesin. Kabuk ile et arasına dikkatlice bir çorba kaşığı sokun. Pürüzsüz bir hareketle kaşığı çemberleme yaparak eti kabuktan ayırın. Soyulmuş meyvenin tamamını kaşıkla çıkarın. Mandalinayı her iki taraftan da üst kısımlarını kesin. Mandalinayı merkeze kadar dikey olarak bir kez kesin. Dilimleri kendiniz yemeniz veya misafirlere sunmanız için uygun olan uzun bir şerit olarak dikkatlice açın. Bir limonu baskıyla masada yuvarlayın ve küçük bir delik açın. Şimdi taze limon suyuna ihtiyacınız olduğunda limonu buzdolabından çıkarın ve yemeğin üzerine hafifçe sıkın. Normal bir şişe ve tahta bir çubuk kullanarak kiraz, vişne veya zeytinlerin çekirdeklerini çıkarın. Karpuzu ikiye böldükten sonra her yarıyı kabuktan ayırmadan eşit dilimlere kesin. Eti kabuk boyunca yerinde tutarak dikkatlice kesin. Eti eşit parçalara bölün ve satranç tahtası deseninde hafifçe kaydırın. Doğal tabak içinde orijinal bir boyutlu kesim elde edeceksiniz. Büyük bir dilim karpuz alın ve kabuğu kesmeden eti eşit küpler halinde kesin. Kesilmiş eti bıçakla kabuk boyunca dikkatlice ayırın ancak doğal tabak üzerinde bırakın. Misafirler ekstra zahmete girmeden sulu karpuzun tadını çıkararak hazır küpleri bir çatalla kolayca delip alabilir. Ve şimdi size muzları yunus şeklinde yaratıcı bir şekilde nasıl keseceğimi göstereceğim. Ve bir yöntem daha.
Ananasın üstünü kesin ve meyveyi boylamasına ikiye bölün, ardından tekrar dörde bölün. Eti dikkatle keserek kabuktan ayırın, ancak tamamen çıkarmayın. Eti eşit dilimler veya aynı boyutta küpler halinde kesin. Parçaları kabuk üzerinde bırakarak satranç tahtası deseninde hafifçe kaydırın. Bu sunum sadece etkileyici görünmekle kalmaz, aynı zamanda misafirlerin aromatik parçaları çatalla kolayca almalarını sağlar.